Yemekte Ne Var kanalımdan herkese yeniden selamlar, sevgiler. Bugün yine sizlere az malzemeyle hazırlayabileceğiniz harika bir kurabiye tarifim olacak. Buyurun hiç vakit kaybetmeden tarife geçelim. İyi seyirler dilerim. Öncelikle oda ısısında bekletmiş olduğum 250 gramlık tereyağı veya margarini uygun bir kabın içerisine alıyorum. Ardından bir su bardağı üzerine pudra şekeri ekliyorum. Kullanmış olduğum bardak ölçüm 200 ml. 1 adet yumurta akı, yarım çay bardağı sıvı yağ. Malzemelerimi kabaca karıştırıyorum. Şimdi unumu eklemeye geçiyorum. Yaklaşık 4 su bardağı kadar unum var. Yine her zaman olduğu gibi malzemelerimin üzerine eleyerek ilave ediyorum. Bir çay kaşığı üzerine kabartma tozu ilave ediyorum. Yine malzemelerimi karıştırıyorum. İkinci su bardağı unumu da ekliyorum. Spatulamı çıkardım ve elimle yoğurmaya geçtim. İkinci su bardağı unumdan sonra hamurum bu kıvama geldi. Un ilavesi yapmaya devam ediyorum. Su bardağımı da ekledim ve kurabiye hamurum çok güzel bir kıvam aldı. Görmüş olduğunuz gibi. Üçüncü su bardağı unundan sonra kontrol eklemenizi tavsiye ederim. Şimdi hemen şekillendirmeye geçelim. Şimdi hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyorum. Ve avuç içimde bir miktar yuvarlayarak tezgahıma alıyorum. Şu şekilde silindir haline getiriyorum. Bir miktar büyütüyorum hamuru. Ardından şu şekilde iki ucunu birleştiriyorum. Sıkı bir şekilde kapatıyorum. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine diziyorum. Hemen yeniden birlikte yapalım. Tezgahımı aldım ve bu şekilde elimle bir miktar silindir haline getiriyorum. Hamuru büyütüyorum. Daha sonrasında iki ucunu bu şekilde birleştiriyorum. Kurabiyelerim fırına girmek için hazırlar. Önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırında üzeri beyaz kalacak şekilde 15 dakika pişiriyorum. Kurabiyelerimi fırından aldım ve ilk sıcaklığı çıktı. Hemen sizlerle yakından da paylaşayım. Renginin tam da bu kıvamda beyaz kalması gerekiyor. Hemen süslemeye geçiyorum. Öncelikle beyaz çikolatamı benmari usulü erittim. Ben daha lezzetli olması açısından fıstıklı kullanmayı tercih ettim arkadaşlar. Şu şekilde üst kısmını beyaz çikolataya batırıyorum. Ardından Hindistan cevizine buluyorum.
Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olmayı unutmayın. Sizlerle daha fazla tarif paylaşabilmem için beğenileriniz ve abonelikleriniz benim için çok çok kıymetli. Kurabiyelerim artık servis için hazır. Beyaz çikolata ve Hindistan cevizi seviyorsanız bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yakından da hemen kurabiyemi sizlerle paylaşıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bu güzel tarife bir beğeni bırakmayı unutmayın. Yeni gelecek videolarımdan da ilk siz haberdar olmak için zil butonunu açmayı unutmayınız. Bir güzel tarifim daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.